20. Yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya. Mustafa Kemal'in ailesi ve eğitim hayatı. Mustafa Kemal 1881'de Selanik'te dünyaya gelmiştir. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Mustafa Kemal'in çocukluğu Selanik'te geçmiş. Selanik birçok ulusu içinde barındıran demiryolu ağı olan bir liman kentidir. Selanik, Mustafa Kemal'in yenilikçi ve özgürlükçü fikirlerin oluşmasında etkili bir şehir olmuştur. Mustafa Kemal'in okuduğu okullar. Arkadaşlar, Mustafa Kemal annesinin isteğiyle önce mahalle mektebinde eğitim hayatına başlamıştır. Daha sonra babası onu Şemsi Efendi İlkokulu'na yazdırmıştır. Ve sırasıyla Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'nde eğitim görmüştür. Ve İstanbul Harp Akademisi'nden Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olacaktır. 20. Yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti. Arkadaşlar, 19. yüzyıl boyunca Osmanlı hem sömürgecilik hem de milliyetçilik akımının etkisiyle birçok toprağını kaybetmiş ve devleti parçalanmaktan kurtarmak için çareler aramıştır. Osmanlı'da ıslahat hareketlerinin yanında Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık gibi düşünce akımları da etkili olmaya başlamıştır. Fakat Osmanlı Devleti dağılmaktan kurtulamamıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı. Meşrutiyet'in yeniden ilan edilmesiyle Osmanlı Devleti'nde ikinci kez meclis açılmış ve anayasal düzene geçilmiştir. Meşrutiyete karşı olan bir kesim tarafından 31 Mart isyanı çıkarılmıştır. 31 Mart isyanı Osmanlı'da ilk kez rejime karşı bir isyan çıkmıştır. Hareket ordusu Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı'dır. İsyanı bastırmış, Kanun Esasi'de değişiklik yapılmış, Mebusan Meclisi yönetimde üstün hale gelmiştir. İpucumuz var arkadaşlar. 31 Mart isyanı Mustafa Kemal Paşa'nın tarih sahnesine ilk çıkışıdır. Trablusgarp Savaşı 1911. İtalya siyasal birliğini geç tamamlamış ve sömürge yarışında geri kalmıştır. Bunun için Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı işgal etmiştir. Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı sonucunda yenilgiyi kabul etmiş ve İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzalamıştır. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara bırakılmıştır arkadaşlar.
Balkan Savaşları 1912-1913 1. Balkan Savaşı. Topraklarını genişletmek isteyen Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan Avrupalı devletlerin kışkırtmasıyla birleşerek Osmanlı Devleti'ne karşı savaş açmışlardır. Osmanlı Devleti yenilmiş ve sonuçta Balkan devletleri ile arasında Londra Antlaşması imzalanmıştır. Osmanlı Devleti'nin Balkan sınırı Midye-Enes hattına çekilmiştir. Uyarımız var arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Arnavutluk bağımsızlığını ilan ederek Osmanlı'dan ayrılan son Balkan milleti olmuş. Osmanlı'da ilk hükümet darbesi olan Babıali baskını gerçekleşmiştir arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı. Balkan devletleri kendi aralarında anlaşmazlığa düşerek İkinci Balkan Savaşı'nı başlatmıştır. Arkadaşlar Birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda imzalanan Londra Antlaşması'nda en fazla toprak parçasını Bulgaristan almıştır. Ve bu durumdan Yunanistan, Sırbistan şikayetçi olmuştur. Ve arkadaşlar sonuçta aralarındaki bu anlaşmazlık İkinci Balkan Savaşı'na sebep olmuştur. Yunanistan, Romanya ve Sırbistan birleşerek Bulgaristan'a savaş ilan etmiştir. Osmanlı Devleti bu savaşı fırsat bilerek kaybettiği Kırklareli ve Edirne'yi geri almıştır. Balkan devletleri kendi aralarında Bükreş Antlaşması'nı imzalayarak savaşı bitirmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı 1914-1918 Genel nedenleri: sömürgecilik yarışı, ham madde ve pazar arayışı, milliyetçilik fikri, devletler arası bloklaşmalar ve silahlanma yarışı. Özel nedenler: İngiltere ve Almanya'nın sömürgecilik yarışı, Fransa'nın Alsas-Lorraine'i Almanya'ya kaptırması, Rusya'nın sıcak denizlere inme isteği, Balkan devletleri arasındaki mücadeleler. Birinci Dünya Savaşı'nda bloklar. İtilaf bloku arkadaşlar İngiltere, Fransa, Rusya üçlü itilafı kuruyorlar. Daha sonra bu bloka İtalya, Sırbistan, ABD, Romanya, Japonya ve en son Yunanistan katılıyor. İttifak bloku Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya üçlü ittifak blokunu kuruyorlar ve sonrasında bu bloka Bulgaristan, Osmanlı Devleti katılacaktır. Savaşa başlatan olay Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçi tarafından öldürülmesi arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sürecinde Osmanlı Devleti. Arkadaşlar Osmanlı Devleti ilk olarak tarafsız kalmış. Sonra Almanya ile gizli bir ittifak antlaşması imzalayarak savaşa girmiştir.
Osmanlı'nın fiili olarak savaşa girmesine sebep olan olay. Arkadaşlar Goben ve Breslau isimli iki Alman gemisi Osmanlı'ya sığınmış, Yavuz ve Midilli ismini alıp Osmanlı bayrağı ile Rus limanlarını bombalamış ve Osmanlı Devleti fiilen bu şekilde savaşa girmiştir. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler. A. Taarruz cepheleri. 1. Kafkas cephesi. Osmanlı Devleti ve Rusya. Arkadaşlar Osmanlı Pantürkizm idealinden dolayı bu cepheyi açmıştır. Rusya'da yaşanan ihtilal sonucu Çarlık Rusya yıkılmış ve yerine Sovyet Rusya kurulmuştur. İttifak devletleri ile Sovyet Rusya arasında Brest-Litovsk Antlaşması imzalanmış ve arkadaşlar Sovyet Rusya savaştan çekilmiştir. Kanal Cephesi, Osmanlı Devleti ve İngiltere. Osmanlı Devleti Mısır'ı geri almak ve İngiliz sömürge yollarını kesmek için taarruza başlamıştır. Fakat İngiltere Sina Yarımadası'nı alarak Suriye'ye kadar ilerlemiştir.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.